Arkadaşlar benim tanıma videoma hoş geldiniz. Bugün etraf videosu çekeceğiz. Teyzem birazdan dedir.
Ben şimdi gelmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bir saniye.
Evet, tabletinde, ben telefonumda.
Furkan sen orada yakınlarda ağaçları kır, ben de hemen geliyorum.
Tamam, o zaman duruyorum.
Yakınlarda birkaç tane ağaç kır, ben de hemen şimdi geleceğim.
Ben duruyorum. Elle duruyorum ha.
Tamam, ben zaten balta yaparım gelince.
Dur dur, table yapayım mı?
Furkan sen craft table'ı yapamazsın. Furkan bir de ben erkek miyim bir baksana.
Evet, ters etsin.
Tamam, ben hemen kendimi düzelteyim. Geleyim arkadaşlar.
Evet.
Sen odun kır, craft table'da falan da hiçbir şeye de dokunma. Onları ben yaparım ayrıca. Çünkü bazı şey yapmam lazım.
Yaptım bile.
Yapma dedim iyi ki sana. Sen diyorsun yaptım bile.
Yok, yapmamış.
Yapma, beni bekle.
Vallahi yaptım şimdi.
Odunları bana ver. Craft table'da bana ver.
Tamam.
Hadi.
Dur be.
Aldım craft table'ı. Odunu.
Odunun bir tane. Bir de
Ben sana dedim ki craft table yapma. Bir de odun yap. Hadi ver. Ne varsa ver şu anda elinde.
dur be.
Hadi. Furkan niye bir saat? Başka bir şey yok mu?
Var.
Heh, şunu.
Onu da yapmıştım.
Tamam. Şunu.
Niye bana vuruyorsun?
Önüme geçmişsin. Şunu koyamıyorum. Teyzelere bağırılmaz.
Ben de bak sen vururum bana vurdun diye. Çok kızıyorum. Ben burada yüzeyim mi?
Bir tane balta yaptım.
Yok tamam derya.
İkinci baltayı da yaptım. Gel, şu anda elimde hiçbir şey kalmadı.
Şuraya bakayım.
Sadece bir tane craft table, iki tane baltam var. Al bakalım şu balta senin. Al attım attım.
Hadi burada.
Ben de şurada yine 64 tane yapmaya çalışacağız.
Tamam yine mi ya? Onu da sürekli yapamıyorum.
Yaparız ya. Önceden hep yapıyorduk ya.
Dur reklam çıktı.
Baltayla kır bu arada. Baltayla kırarsan daha kolay kırılır.
Baltayla oturuyorum. Baltayla zaten oturuyorum.
Bazen elle kırmaya çalışıyorsun ya.
Sen buraya mı geldin?
Yok, ben havuzdayım.
Havuzda boğulacağım ha. Dur uzaklaşma.
Ya ben çıkamıyorum havuzdan.
Ben sana ne dedim? Of geliyorum hadi. Neredesin? Bekle, reklam çıktı bana.
Buradayım.
Gördüm senin ismini de bana reklam çıktı.
Ben de çıkamıyorum. Boğulacağım, öleceğim canım için.
Nerede?
Ya buradayım.
Furkan sen ne kadar havuzun altına girmişsin? Bir dakika arkadaşlar, ben hemen Furkan çıkartmaya çalışayım. Bir de vurdu birisi ama.
Havuzdan çığırdı bana.
Şurayı kırsam ben sana özel. Ha. Da yanlış yere kırmışım. Tamam şurayı kırdık. Nereye kırdığımızı bulacağım şimdi. Aa çıkartamıyorum ya seni. Kaldın sanki.
Çok sinir bozucu değil mi?
Hı. Tamam çıkarttım ha. Sen niye havuza giriyorsun ki? Biliyorsun çıkamıyorsun.
Biliyorum da tabii. Şurada bir sürü ağaç.
Bu ne? Bu böyle beyaz bir mantar mı acaba?
Oha.
Mantar sanırım.
Bakayım.
Ha ya hiçbir şey vermiyor. Boş ver. Gel şuradaki büyük büyük ağaçları kır. Bende şu anda 16 tane var.
Ben de 3 tane.
Oo Furkan. Bir de koyun da öldürmemiz lazım. Koyun yok ki. Etrafta. Etrafta koyun yok bir kere. Onu nasıl yapacağız?
Ben de şimdi 10 tane yaptım.
Furkan koyun bulmamız lazım. Nasıl uyuyacağız?
Hani evet.
Okay, let's go.
Bir şey yazacağım.
Ah ben bir tane koyun gördüm. Sadece bir tane.
Aferin.
Öldürdüm. Bir tane yünümüz var. Daha bizim 5 tane daha koyun bulmamız lazım. Ben birazcık ilerleyeceğim fazla. Koyun bulana kadar. Hatta belki şey falan bulurum. Köy. Köy bulsam iyi olur ha. Furkan neredesin?
Ağaç duruyor.
Koyun arasana birazcık. Hem koyun ara hem de ağaç kır. Şurada bir şey koyun.
18.
Yok koyun değil. Tamam bende 20 tane var.
Daha da yapayım mı?
Yap yap. Ben koyun arıyorum. Sana kaldı tüm iş.
Buralarda var mı koyun acaba diye bakıyorum. Valla ben çok değişik değişik yerlere <laughs> gittim koyun aramak. Köy mü var nasıl?
2, 5 yeter mi?
2, 5 yetmez.
Ha.
25, 20 daha 45.
Şimdi 2, 8 şimdi.
Tamam kırmaya devam et.
Tamam.
R, M.
Ya hala eskisi de be.
Sen nereye kaçıyorsun lan? Öldün. Niye öyle kaçıyorsun? Kaç tane biriktirdin? De koyun vardı şurada.
Hep aynısı.
Ben sen koyun gördüm.
Hep aynısı oluyor.
Heh, gördüm koyunu. Gel bile bile.
Hep aynısı oluyor bir de.
Benim baltam gitti.
Özür dilerim tutuyor.
Benim baltam gitti. Benim baltam kalmadı. Şimdi şu anda 2 tane koyunumuz var. Bir tane yatak yapsak sorun değil ya. Ben haritadan çıkarım, sen uyursun, sabah olunca gelirim.
Ben de tek 2, 8 tane oluyor.
Ha?
Ben de tek 2, 8 tane oluyor.
Tamam, bana göndersene onları.
Tamam.
Balta bitti mi sende?
Lütfen sana şans.
58. Tamam, sen birazcık daha yap, ben hala birazcık daha koyun arayayım.
Şimdiden bir tane var.
Ver.
Tamam.
Hı, bu da diğer odunlar.
Tamam.
Bir bakayım. Kolay gelsin. Birazcık daha kır, zaten hemen bitirir. Şu anda ben hala koyun arıyorum ama yok ya. Koyun yok. Koyun arıyorum. Uzaklara gidiyorum. Ama koyun yok. Yok yok yok. Reklam var var.
6 şimdi. Vereyim mi?
Bekle sen bir biriktir Furkan. Hemen 6 tane kırmışım. Vereyim mi diyorsun? Ben zaten uzaklara gittim. Hem belki kömür bile bulurum madenlerde falan şuralarda.
Sen madene mi indin?
Hayır. Maden inmedim de burada maden gibi bir yer var. Yani mağaralar oluyor ya. Oraya baktım da yokmuş. Koyun yok ya. Koyun olsaydı iyiydi. Birazcık karardı sanki.
Ben şey gördüm.
Ne gördün?
Mantar.
Mantar mı? Aha, ben koyun gördüm hem de 2 tane.
Evet. Öldür öldür.
Akşam oluyor ya.
Evet.
Hop. Hadi bakalım sen de hop. Sen de hop, sen de hop, sen de hop. Hop sen de hop. İkisini de öldürdüm. Şu anda 4 tane yünüm oldu. Furkan şu anda seninle buluşmamız lazım acilen.
Ben de şimdi seni arıyorum.
Arama beni. Ben senin olduğun yeri biliyorum. Sana doğru geliyorum.
Ben eski yerimde artık değilim.
Furkan niye hareket ettin ki? Nereden bulacağım?
Tamam, eski yerime geldim.
Sen şimdi Aa, 2 tane daha koyun buldum. Yataklar tamamdır da. Birbirimizi bulsaydık. Hatta resim bile yapabiliriz.
O zaman yap.
Yani ben uyuyacağım birazdan da. Yani senin yatağın yok.
Şurada dece oluyor ne? Ne yapacağım?
Birazdan zombi mombi, aha gördüm.
Ben de şimdi tavuk gördüm.
Şey gördüm.
Öldüreyim mi?
Şey gördüm. Örümcek gördüm.
Acıtırsak yeriz.
Örümcek gördüm.
Acıtırsa tavuk yeriz.
Tamam öldür de sen neredesin ya?
Öldüm.
İsmin de gözüktü mü acaba? Yok, örümcekmiş o. De yanında kim var? Aa, orada köylü mü var? Yok, örümcek. Şurada bir tane iskelet. 2 tane iskelet. Neredesin? Zombi! Ya kaç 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 kaç. 3 tane de açayım. Senin yerini de bulamıyorum. Senin yerini bulsam hemen yatak yapıp yatacağız. Çünkü bende yatak yapılacak malzeme var. 6 tane yün var. Neredesin?
Sen şuradan mı gittin?
Bilmiyorum teyzem, sen şu anda neredesin ki ya? Ya birileri de bana vuruyor ya. Kimin olduğunu bile bakmaya korkuyorum.
Ben
Reklam.
iskelette durdum.
Bir saniye, bana kaç kişi saldırıyor senin haberin yok ya.
Ha.
En iyisi bu video burada bitsin. Başka videoda buluşmayı deneriz.
O.
Öldüm ben ya. Öldüm öldüm ya. Öldüm, bayağı da malzeme vardı ya.
Ben de öleyim mi?
Bari bilindik bir yerde öleyim, buraya gelebilirim diye. Tamam tamam tamam. Burada artık bu videoyu burada bitirelim Furkan.
Arkadaşlar video buraya kadar. Hadi bay bay. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.